Şimdi keşke demek efendim günah mıdır, kadere karşı gelmek midir? Şöyle yapsaydım, keşke bunları yapmasaydım, keşke şu yere gitmeseydim. Bu keşkeyi söylerken ibret almak için, oradan ders çıkarmak için yapıyorsak olur. Yani bir ders, bak bunu hatalıydım, onu yapmamalıydım anlamında keşke doğru. Ama çözemediğiniz bir konu, başınıza da başka sıkıntılar geldi. Keşke keşke diyerek sürekli geçmişe takılmak da doğru değil. Şeytandandır diyor. Keşke sözü Arapçadır. Keşkidir aslı. Keşke demek şeytandandır. Neden? Sizi sürekli eskiye bağlıyor, takıntı yapıyor. Anınızı o anda yapmanız gerekenle meşguliyetten alıkoyuyor. O bağlantılar, saplantılar, meşguliyetler sizin gözünüzü karartıyor. Düşüncenizi buğulaştırıyor. İşte bunlardan kurtulmak için insan, eskiler şöyle derler, havatırla fazla meşgul olma. Havatır nedir? Hatıranın çoğuludur. Hatıra var ya, ya şöyledik, nostalji diyoruz ya, şimdi tam şey. Aman şöyledi. Bunun da bir sınırı olmalı. Sürekli oraya takılırsan içindeki kıymeti göremezsin. Sabah kalkınca elhamdülillah suyum akıyor ya, su var bak, su içebiliyorum, susuz insanlar var. Hamdolsun ellerimi oynatabiliyorum. Bak parmaklarım ne kadar güzel oynuyor. İstediğim şekilde tutuyorum, kaldırıyorum, saçımı tarayabiliyorum. Ayaklarımın üzerine durabiliyorum, nefes alabiliyorum, burnum açık, kulaklarım duyuyor, dilim söyleyebiliyor, gözüm görebiliyor. Elhamdülillah ala külli hal. Ya Rabbi bunlar için hamd ediyoruz. Biz duaya başlarken sabah hamd ediyoruz ya, sağlık için, afiyet için. Şimdi bunlarla başlarsan mutlu olursun. Ama keşke şöyle olsaydı, keşke böyle olsaydı. Niye bu olmadı, niye şu olmadı? Sürekli şikayet, sürekli eskilerin yapamadığın şeylere takıntı. Bırak onları. Onlar geçti gitti. Onların şimdi sana bir faydası da yok, zararı da yok. O bitti. Şu anda sen neredesin, ne yapıyorsun? Önemli olan o. Gelecek kaygısı, gelecek korkusu da Müslümana çok yakışmaz. Sürekli gelecek korkusu. Acaba ne olacak? Emekli olursam. Daha yeni işe başlamış. 25-30 sene sonra emekli olacak. Şimdiden diyor ki emekli olursam ne yaparım acaba? Ya ne yapacaksın sen? Allah bakalım o kadar yaşatacak mı? Dünya o kadar duracak mı? Başına neler gelecek? İnsanlığın başına neler gelecek? Niye o hesapları yapıyorsun kardeşim? Elbette insan geleceğe, istikbale yönelik bir beklenti, hedefi olmalı ama takıntı kötü bir şey. Dolayısıyla bu şeytandan olur. Kadere isyan anlamına gelmez ama insanın psikolojisini bozar, çalışma azmini yıkar. Onun için demişler ki Geçen geçti, gelecekten bizim garantimiz yok. An be andır, dem bu demdir. Sen içindeki anı değerlendir. Şu anda huzurlu olmaya bak. Şu anda işini yap.